Efendim herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Dün akşam da maalesef yayın yapamadım. Bu <laughs> İstanbul olunca böyle biraz işler karışıyor. Hakikaten İstanbul'a gelince bütün böyle program değişiyor. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz. 15 dakikada giderim diyorsun. Bir saatte, buçuk saatte gidiyorsun. Aşağı doğru bütün program kayıyor. Dün de böyle bir tatsızlık oldu, terslik oldu neyse ve bütün programım kaydı. Neyse, özür dilemiş olayım. Normalde düzenli yapmam gerekiyor. Bazen de sistem ediyor arkadaşlarım. Yani işte belli bir saatte bekliyoruz. Hani niye sadık olmuyorsun saatlerine diye. Haklılar. Peşinden özür dileyelim. Şimdi gündemdeki konulara baktım. Kısaca belli başlıklarımız var. İlginç olan şeyle başlayayım. Bahçeli Erdoğan görüşmesi biliyorsunuz. Bu Ekim süreci, yani Ekim ne diyelim rüzgarı, Bahçeli'nin bahsettiği, başlattığı bu Öcalan'la ilgili. Dün külliyede bir buluşma gerçekleşti. Bu buluşmayla ilgili herhangi bir bilgi sızmadı. Bir tek işte İsmail Saymaz neye dayanarak yazdı bilmiyorum. Görüşmede Bahçeli'nin bu Öcalan'ın serbest bırakılması, meclise gelmesi konusuyla ilgili temennilerini ifade ettiğini, Erdoğan'ın da ne evet ne hayır diyerek sadece dinlediğini ifade etti. Ben böylesi mahrem bir görüşmeden hani böylesi bir detayın sızacağına pek ihtimal vermiyorum. Fakat enteresan bir şey oluyor. 3 gündür MHP hesabından saat tam 15'te vakit tamam söz konusu vatan. Hatırlarsanız bir film vardı. O tanıtım filmiyle ilgili, yani o teaser diyelim. Bahçeli'nin hani Yalnız Adam filmi diyelim. Oradaki sloganın paylaşıldığı bir tuhaf paylaşım. Böyle Bahçeli sever ya kodlarla konuşmayı. Bir takım işte 3'ü 5'e eklersen 17, 17'den 8 çıkartırsan bilmem ne. O da etti bilmem 56. İşte bakın bilmem ne gibi. Hatırlarsınız o çok komik şeyleri de vardı. Dolayısıyla bu görüşmeyle ilgili bir şey sızmadı benim anladığım kadarıyla. Fakat birkaç gündür söyleyeyim mi söylemeyeyim mi çok da emin değilim açıkçası. Fakat Ankara'da kazan feci şekilde kaynıyor. Yani ne kadar doğru ifade edebilirim veya etmeli miyim hala şüpheliyim ama üstü kapalı en azından bahsedeyim. Çünkü Ankara'da herkesin konuştuğu böyle fokur fokur kaynayan bir dedikodu var. Fakat kimse bunu açık açık dillendirmiyor. Ucundan böyle işte söylüyorlar falan. O da şu, bu sürecin yani Bahçeli'nin başlattığı, Erdoğan'la mutabakat içinde olup olmadığı anlaşılamayan, fakat bir kesimin kesinlikle mutabıklar, bir kesimin mutabık değiller, işte Erdoğan mesafeli falan dediği şeyin aslında gerçekten açılımla ilgili olduğu. Fakat bu büyük resimde atılacak hangi adımlar varsa Nasıl ifade edeyim? O adımlardan birinin aslında İmamoğlu ile ilgili olduğu konuşuluyor. Çok uç örnekler de veriyorlar. Yani şu yapılacak falan gibi. Hatta bunu çok ileri götürüp, yanılmıyorsam Rasim Ozan Kütahyalı şey demiş, yani İstanbul'daki başsavcı ile ilgili İstiklal Mahkemeleri, yani işte herhalde Kılıç Ali'yi işaret etti. İstiklal Mahkemelerinin meşhur hakimi, Atatürk'ün sağ kolu Kılıç Ali'nin yaptığı yargılamaları, İstiklal Mahkemeleri çok kötü bir örnek. Tıpkı yani şeytan taşlamayla Anıtkabir ziyaretini benzetmesi gibi. Nedense böyle çok bence doğru bir şey söylüyor bu arada. Ama ifade etme biçimi o kadar ekstravaganza ki, o kadar ekstra, o kadar uç, o kadar sert ve köşeli ki anlıyorum da onu. Çünkü o reytingi çok seven ve beğenin veya beğenmeyin, Türkiye'de şu anda sosyal medyada en çok konuşulan çıkışlar onun çıkışları oluyor. Yani İstiklal Mahkemesi benzetmesi çok uç bir benzetme ama inanın bana Ankara'da kaynayan kazan, birçok insanla konuşuyorum. AK Parti cenahına yakın, uzak, işte mesafeli falan. Dedim söylemeye varmıyor ama bu şekilde bir muhabbet dönüyor. Hani öylesine bir adım atılacak ki ben Gezi'den bu yana Türkiye'de toplumun her ne olursa olsun, her ne şart altında olursa olsun, daha da açık söyleyeyim, sokağa çıkmayacağı inancındayım. O defter kapandı Türkiye'de. Çıkarsa da çıkanlar aleyhine çok ezici bir şekilde, vahim bir şekilde neticelenir. 15 Temmuz bu pratiği geliştirdi Türkiye özelinde. Olacağını zannetmiyorum. Türkiye'de öyle bir sosyoloji yok. Ama ve lakin sokağa çıkılmasa da 1 milyon destekçisi varsa İmamoğlu'nun 5 milyona bir saat içinde çıkabileceğini de öngörebiliyorum. Birilerinin kafasında gidip geldiğini, yani yapılsın mı yapılmasın mı, o adımı atalım mı atmayalım mı gibi düşünceler dolaştığını, bu düşüncelerin belli mahfillerde ciddi bir şekilde dillendirildiğini, o dillendirilen sohbetlerin artık hangi mahfillerde dillendiriliyorsa tabii ki sızdığını, siyasilerden iktidara yakın gazetecilere, o iktidardaki yakın gazetecilerin de kendi aralarında yaptığı konuşmayla bu kazanın kaynadığını görüyorum. Herkes böyle kafasını kuma gömmüş gibi ama o kumun altında böyle bir fısıltı çok dönüyor birkaç gündür. Hatta o kadar ki Yani CHP'ye yakın bir gazeteci arkadaşımla bugün konuşuyorum. Ankara'da görev yapıyor. Ben söylemedim. O da söylemedi. Bugün Cuma, işte dün Bahçeli Erdoğan görüştü. Ben de dedim hayır olsun inşallah. Yani bugün de Cuma, bir şey de olmadı. Ya evet ben de bekliyorum dedi. Ulan ne bekliyorsun? Aynı, yani başını konuşmadık. Özne yok. Bir cümle var. Ankara'da konuşulan <laughs> ne olduğunu bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Biliyoruz da yani hiç konuşmadık kendi aramızda. Hayır olsun inşallah <laughs> falan. Yok olmaz olmaz falan. Olur mu sence? Yok zannetmiyorum falan. Gülüyorum ama aslında bir yandan çok ciddi bir şey bu. Bu konuşulan şeyler ama kimse dillendirmiyor. Çünkü dillendirilecek gibi bir şey değil. Neyse anladınız siz onu. Geçeyim. Çünkü elimde veri yok. Şimdi kalkıp da açık açık şu olacakmış demem. O böyle bir gaz birikir ya ortamda. <laughs> Kibrit çakmak gibi olacak. Gerek yok. Olsun görelim. İnşallah da olmaz. Neyse. Bu konuyu geçelim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'na Sayın Özgür Özel'e ben kafayı takmış vaziyetteyim. Çok özür diliyorum ama öyle. Neden? Abi bakıyorum yaptığı çıkışlara, yaptığı eleştirilere nicedir. Yani Türkiye'de açlık var, açlık. Milyonlarca çocuk aç, daha yeni raporlar çıktı. Açlık sınırı altında. Gerçekten beslenemiyor. 1000 tane çocuk şu an Çapa'da mı, Cerrahpaşa'da mı ne HIV, AIDS pozitif. Yani emekli maaşları ne olacak, SGK primleri ne olacak, o ne olacak, bu ne olacak? Gerçekten çok köklü, derin problemlerimiz var. Ekonomik olarak söylüyorum. Abi adam saçma sapan, çok özür diliyorum ama hiçbir gerçek olması gerektiği gibi sert muhalefet sergilemiyor. Ötesinde bugün bakın yani bir laf etti. Ya şu lafa bakar mısınız?
Bundan sonra bir adım daha atarsan çıkıp yine her türlü geçmişteki rezilliğinizi, rezaletinizi Manisa Büyükşehir MHP'ye göstererek ve anlatarak diğer AK Partili belediyelerin geçmişte yaptıklarını ve buna karşı nasıl hiçbir şey yapmadığınızı anlatarak ben buradayım. Muhatabınız benim kardeşim. Gelin cevabınızı alın.
Yani geçmişteki her türlü rezilliği anlatırım. Anlatacağım. Abi ne diyorsun sen ya? Sen bir partinin genel başkanısın. Geçmişteki her türlü rezillik dediğin şey ne? Sen tehdit mi ediyorsun? Birilerine mesaj mı veriyorsun? Çocuk oyuncağı mı bu? Lise talebesi miyiz? Hani anlatacağım bak senin ne yaptığını falan. Hani küçük kardeş büyük kardeşe anneye mi şikayet ediyor? Ne diyorsun abi? Mahalle kavgası mı? Sen bir genel başkansın. Bir şey varsa bu kadar vahim. Her türlü rezilliği anlatacağım. Anlat. Niye durduğun hata? Anlat abi. Senin görevin bu. Neyi saklıyorsun?
Yani bu olacak iş değil. Dönüyorum. Bakın CHP'li vekiller, AKP'li bakanlar. Meclis görüntüleri. Bugün Mehmet Şimşek CHP'lilerle karşı karşıya. Bakıyorum Veli Ağbaba falan filan. Ya şu görüntüye bakar mısınız Allah aşkına?
Geldiniz. Sizi kutluyoruz. Osman Aşkın bak bize olimpiyatlarda altın madalya kazandırmadı ama sayenizde birçok alanda biriyiz. Faizde dünyada birinciyiz. Enflasyonda Avrupa birincisiyiz. Gıda enflasyonda Avrupa birincisiyiz. Sizi kutluyoruz.
TÜİK'e verelim bunu. Hesap kitap yapmayı belki bunu da becerir ya. TÜİK'in yapamadığı hesapları Abaküs'te belki becerirler.
Rasyonel ekonomiye geçmeden önce faiz
Yani bu ne biliyor musunuz? Yani kameralar kayıtta, biz muhalifiz. İşte böyle hani laf atıyor, bilmem ne yapıyor, kameralar çekiyor falan. Abi vatandaş bunu beklemiyor sizden. Gerçekten beklemiyor. Yani çok daha radikal, çok daha ciddi, çok daha tuttuğunu böyle sallayan bir muhalefet bekliyor. En azından ben öyle görüyorum. Kimle konuşsam bunu söylüyor abi. Neyse yani bir yandan da Aralık ayının ortasında en geç olağanüstü kurultaya gidileceği konuşuluyor. Bu da kaynayan kazanlardan bir tanesi. Bir yandan Bahçeli Erdoğan ne konuştular ve gerçekten bu çözümle ilgili ne tip adımlar atılacak? Gerçekten böyle Türkiye'nin gündemini alt üst edecek kadar sert adımlar mı atılacak? Kaldı ki atılabilir. Türkiye'nin şu andaki konjonktürü buna uygun. Örnek veriyorum. Anayasa Mahkemesi bir karar aldı. İmamoğlu ile ilgili mesela alınan kararla ilgili bir şey açıkladı. Uyulmuyor. Yani ben yaptım oldu dönemi yaşıyor Türkiye. Hiçbir şekilde hukuki süreçlerin kağıt üstünde olduğu ama pratikte uygulanmadığı bir süreçten geçiyoruz. Bu arada günlerdir Metin Cihan İsrail'e yapılan sevkiyatla ilgili bir takım yayınlar yapıyor yurt dışından. Bence çok önemli bir hizmet veriyor. Biz gazetecilerin yapamadığı, aslında yapması gereken. Çok büyük saldırı altında, Allah'tan yurt dışında. Fakat Ömer Faruk Gergerlioğlu bunu çıkıp meclis kürsüsünde dillendirdi. AK Parti milletvekili, kendi adını böyle söylerken müstehsi bir gülümsemeyle ifade etmek istiyorum. Bu müstehsi gülümsemenin altında sempati yok bu arada. Özlem Zengin. Hakikaten yani Özlem Zengin. Bu kadar söyleyeyim. Hiç böyle bir sıfat kullanmayacağım ama o biliyor. Çünkü insanların sosyal medyada onun yaptığı, yazdığı, söylediği her şeyin altında yazılanlara baktığınızda zaten anlıyorsunuz. Nasıl bir sevgi objesi olduğunu, nasıl bir saygın bir obje olduğunu sosyal medyada Seveni vardır diye tahmin ediyorum, umarım. Yani bu hanımefendi diyor ki ya diyor 0.8 sent biz diyor varil başına almıyoruz. Yanlış söylüyorsunuz. 0.8 dolar değil. Biz 1.27 dolar alıyoruz diyor. Şu konuşmaya bir bakın. Sonra üzerine konuşalım.
Biz Türkiye olarak bu boru hattının işletmesiyle mükellefiz. Yani içinden geçen petrolle bizim bir dahlimiz söz konusu değil. Buradan elde edilen gelir de varil başına 1 dolar 27 sent civarında varil başına bir gelir elde edilmekte. Günlük 700 bin varil olduğunu bir defa daha ifade etmek istiyorum.
Ömer Faruk Gergerlioğlu aslında bir grafik paylaşmış. Şimdi grafiğe bakın. Çok çarpıcı. Bir kere kaynak BP, British Petrol. İlk çeyrek ve ilk 6 aylık durum raporları. Burada çok net bir şekilde şu gözüküyor. İsrail'e aylara göre petrol satışına baktığınızda Ocak-Eylül ayları arasında bütün tonajlar yazıyor. Ve açık açık diyor ki ilk 9 ayda ton bazında Azerbaycan İsrail'e 12.9 milyon ton petrol satışı gerçekleştirmiştir diyor. Daha önemlisi 2024'ün ilk çeyreğinde Bakü Tiflis Ceyhan boru hattıyla ihraç edilen 54 milyon varil, 7 milyon ton ham petrol yapıyor. Ceyhan'dan, bakın Ceyhan'dan kaldırılarak 72 tankere yüklendi diyor. 2004'ün ilk yarısında ise 110 milyon varil, yani 14 milyon ton ham petrol Ceyhan'dan 150 tankere yüklendi. Yani bu Ceyhan dediğiniz yer neresi biliyor musunuz? Suriye'de değil. Bilemediniz. İtalya'da da değil. Ceyhan dediğiniz Adana'da. Adana Ceyhan. Evet evet, Adana Ceyhan. Adana Ceyhan'dan. Yani petrol boru hattının maalesef ucu Ceyhan'da. Oradan gemilere yükleniyor ve İsrail'e götürülüyor. Türkiye'de bundan para alıyor. Hanımefendi diyor ki uluslararası anlaşmalar var kardeşim diyor. Biz buradan para kazanıyoruz. Bizden gitmiyor. Petrol yollamıyoruz biz. Kim yolluyor? Abi Azerbaycan yolluyor. Biz yollamıyoruz ki. Ulan zaten petrol çıkmıyor ki senden. Çıksa da sen yollamıyorsun. Adam yolluyor. Buradan diyor 1.27 alıyoruz. Dolayısıyla diyor biz buradan para kazanıyoruz. Uluslararası sözleşmeler diyor. Dikkat ettiniz mi? İstanbul Sözleşmesi neydi? Ulan bir imzaladık, bir gecede çıktınız İstanbul Sözleşmesi'nden. O neydi hanımefendi? Yani kusura bakmayın da uluslararası sözleşmelerden çıkabiliyorsunuz. Zülfiyar'a dokununca da yok öyle değil. Bu itiraf. Bu konuşma bir itiraftır. Rakamlar ortada. Resmi rakamlar bunlar. İsrail'le ticaret cayır cayır yapıyorsunuz. Azerbaycan petrolü de bizim topraklarımızdan gidiyor. Buradan cukkamızı da alıyoruz. Alalım, helali hoş olsun. Bir şey demiyorum. Ama yalan söylemeyin. Alıyoruz. Niye? Devleti âli için. Devletin kasasına giriyor. Yok efendim Ömer Faruk Gergerlioğlu demiş ki Erdoğan'ın cebine gidiyor. Tamam, Erdoğan'ın cebine gitmiyor. Öyle ifade etmiş olabilir. Siyasetçi o. Ama rakamlar ortada kardeş. Rakamlar ortada. Sen buradan para alıyorsun. Milyonlarca dolar devletin kasasına para giriyor. İhtiyacımız var paraya. Biz bu ticareti yapıyoruz. Ama İsrail'i bilmem nerede telini diyoruz.
Hani dürüst ol canımı ye derler ya, ama değil. Böyle bir resim görmüyorum. Son olarak ya belki de son yılların en ilginç karşılaşması sosyal medyada geçen önüme çıktı. Geçen günde bahsettim. Bu gece 04'te Netflix'te yayınlanacak. Demir Mike Tyson'la Jake Paul, geçen günde bahsettim. Abi inanılmaz bir sosyal medya kampanyası var. Yani şu görüntüye bakın. Böyle yerde sürünerek geliyor. Yanlışlıkla ayağına basıyor. Mike Tyson buna bir tane geçiriyor. İşte yani 2 milyon dolar mı ne biletlerin iki tanesi. O bileti alan önde izleyecek ve iki tane boksörle tanışacak. Gecenin kazananı bu hasılatı alacak. Arlington'da, Texas Arlington'da AT&T stadyumunda yapılıyor boks karşılaşması. Son yılların bence en önemli boks karşılaşması. Aklıma şey geliyor. Böyle 70'li yıllarda, 70'li yıllarda aynen Muhammed Ali'nin maçları olurdu. Biz de çocuktuk. Evde böyle siyah beyaz bir televizyon vardı. Rahmetli babam bizi kaldırırdı. Apartmanda da böyle televizyon olanların tek tek ışıkları yanardı. Sabaha karşı böyle 6, 5 saat farkından dolayı tam da bu saatler 4, 5, 6. İşte adlarını unuttum ama şu ismi çok iyi hatırlıyorum. Muhammed Ali'nin maçı var. Kalkardık böyle bazen kışın işte üzerimizde şeyler, soba yakılır. Onunla annem çay demler falan böyle. Canlı TRT'den siyah beyaz Muhammed Ali'nin maçı izlenirdi. Yıllar sonra bu gece muhtemelen 04'te kalkıp bu maçı izleyeceğim. Çok böyle tuhaf bir şekilde benim bir bağ kurduğum bir şey oldu. Bir şov maçı gibi geliyor ama bir yandan da değilmiş gibi geliyor. Yani 50 küsür yaşında bir adam namağlup değil, belki bir yenilgisi falan vardır. Şimdi yanlış bir şey söylemiyorum ama herif hakikaten efsane boks tarihinde. Diğeri bir YouTuber. Adamın videolarına bakıyorum. Yani iyi bir boksör mü değil mi karar da veremiyorum. Gerçekten bir rövanş maçı, bir şey maçı da değil. Aslında Jake Paul bunu arıyor. Gencecik bir çocuk, YouTuber. İşte diyor ki ben maç yapar mısın ben de? Bu da gülüyor. Aslında diyor ben ota ve mantara bulaşmıştım. İşte kafamı kaldıramıyordum. Genç çocuk arayınca hadi yapayım dedim. Abi adamın son yıllardaki değişimine bakıyorsun birkaç ay içinde. Deli gibi herif vücut yapmış. Deli gibi antrenman yapmış. Geçen birkaç saat önce gördüm. Şey diyor, en zor kısmını atlattım. Akşamki sadece şov olacak diyor Mike Tyson. Yani hazırım. Yani ve ben antrenmanları izlediğimde görüyorum öyle boş bir adam değil. Hala o sol muydu, sağ galiba. Hala çok güçlü. Demir Mike Tyson mı kazanacak, Jake Paul mü? Yarın bunun üzerine uzun uzun konuşuruz. Özetle bugünkü gündem bu efendim. Yarın inşallah bir aksilik olmaz. Parmaklarımızı şey yapalım. Yarın tekrar karşınızda böyle ilginç gündemlerle oturup konuşuyor oluruz. Herkese iyi akşamlar efendim.